Diş eti hastalığı öncelikle diş etinde kızarıklıkla kendini belli eder. Kızarıklığı dişeti kanaması ve diş etinde çekilme takip eder ve ilerleyen zamanlarda diş ağızda sallanmaya başlar. Bu sallanma meydana gelmeden mutlaka diş etinin ilk kanadığı veya kızardığı dönemde diş hekimi kontrolü ve tedavisine gidilmeli, diş eti tedavisi yaptırılmalıdır. Diş taşları temizlendiğinde diş eti sağlığınıza tamamen kavuşursunuz. Diş eti çekilmesinin başladığı dönemde yapılacak diş eti tedavileri kemik erimesini engelleyebilir. Ancak kaybedilen diş eti dokusu tekrar eski yerine uzamayacaktır. Estetik sorunlar yaşandığında diş eti grefti ya da diş eti ameliyatlarıyla kaybedilmiş, çekilmiş diş eti bölgenize diş eti nakilleri yapılabilmektedir. Diş eti hastalığı, dişin diş etiyle birleştiği yerde meydana gelen diş taşları nedeniyle başlar. Önce diş etinde kızarıklık meydana gelir. Daha sonra kanamaya başlayan diş eti aslında kırmızı bir alarm gibidir. Bu dönemde diş taşları dişin üzerinden temizlenirse diş eti tekrar eski sağlığına kavuşacaktır. Dişlerinizi yılda bir defa mutlaka kontrol ettirin ve gerekiyorsa temizleme işlemini mutlaka yaptırın. Hekim kontrolünde yapılan diş taşı temizliğinin diş yüzeylerinize herhangi bir zararı olmaz.